YENİDEN Refah Partisi Elazığ Milletvekili adayları Elazığ'da seçim çalışmalarına devam ediyor. 28. dönem milletvekilliği seçimlerinde Elazığ'da YENİDEN Refah Partisi'nden milletvekili adayı olan Mehmet Çavaş ve Mehmet Tan, Elazığ'daki seçim çalışmaları kapsamında vatandaşla bir araya gelmeye devam ediyor.
Baraj problemimiz yok. Dolayısıyla vereceğiniz oylar boşa gitmeyecek. Biz YENİDEN Refah Partisi olarak geçmişten gelen milli görüş geleneği olarak her zaman bu memleket için hayırlı işlere talip olduk ve bu memleket için hayırlı işler yaptık. Bugün de bu memleket için hayırlı işlere talibiz. İnşallah siz de hayrı destekleyin. Hep beraber hayırlı işler yapmayı inşallah Allah muvaffak etsin. Yani o konuda hiç sıkıntı yok. Yani o konuda hiç sıkıntı yok. Yani zaten eğer takip ediyorsanız eylemleri, söylemleri gerçekten tamamen
Evet. Yok, Yani herhangi bir sağlam o görünüyor şu anda. Ben
Yani bizim zaten şimdi bizim hani siyasette temel hedefimiz Allah rızası için bu millete, bu devlete hizmet etmek. Yoksa bizim kendi kişisel çıkarlarımız için herhangi bir hesabımız da yok, kitabımız da yok. Allah ondan nasip etmesin.
YENİDEN Refah Partisi Elazığ 1. Sıra Milletvekili adayı Profesör Doktor Mehmet Çavaş ve 3. Sıra Milletvekili adayı Mehmet Tan, yönetim kurulu üyeleriyle birlikte Askon Elazığ Şubesi'ni ziyaret ettiler.
Geçmişini araştırın, Elazığ'la ilgili projelerini araştırın. Yarın gittiğinde nasıl ulaşabileceksiniz, ulaşabilirliğini araştırın. Ulaştığınızda sizinle ilgilenecek mi, ilgilenmeyecek mi? <laughs> Bunları araştırın.
Vallahi hocam biz
Bunu söylüyorum. Bizim bu ülkeyle ilgili, Elazığ'la ilgili, esnafımızla ilgili, sanayicimizle ilgili, öğrencilerimizle ilgili, gençlerimizle ilgili, hepsiyle ilgili çok ciddi projelerimiz var. Bu projeleri hayata geçirecek milli kaynak paketlerimiz var. Biz bunları hepsini hazırlamışız.
Milletvekili adayı Mehmet Tan, yönetim kurulu üyeleriyle birlikte Namık Çiftçi Caddesi'ndeki esnaflarla da bir araya geldiler. Tan, esnafa ve vatandaşa seçilmeleri halinde Elazığ'a yapacakları projelerden bahsederken destek istedi. YENİDEN Refah Partisi 2. sıra milletvekili adayı Melih Yunus Güneş ise seçim çalışmaları kapsamında Kovancılar ilçesindeydi.
YENİDEN Refah Partisi milletvekili adayım ben. Doktor Fatih Erbakan'ın selamını getirdim sana.
Selam oldu.
Desteklerini bekliyoruz inşallah.
Yunus Bey bu toprakların çocuğu.
Bir rahmetli
gençler lazım ha. Sen de yaşlan, ben yaşlan.
Tabii. Biz bu gençlerin önünü açacağız.
Akşam biz izledik yani programı. Gerçekten
Allah razı olsun.
Köy esnafı ve vatandaşlarla bir araya gelen Melih Yunus Güneş vatandaşlardan destek istedi.